Kadınlar eşlerinizi öyle ne o? Mutfakta hemen önüne bir tabak yemek koy yedir. Öyle yemek yedirmeyin. Aile olamazsınız. Az çok ne piştiyse pişti. Sofrayı kuracaksın, bütün aileyi toplayacaksın. Sen evin kadınısın. Evin anasısın. Sen akşam yemeğine herkesi toplayacaksın. Bekleyeceksin. Bekleteceksin. Bekleyeceksin ve bekleteceksin. Çocukları da bekleteceksin. Telefon açacaksın. Selamünaleyküm, aleyküm selam. İşte bey, aşkım, sevgilim, canım, cinim, aşkitom ne diyorsan. Hoş, o Dilberay diyordu bana aşkitom derse ben boşarım o adamı diyordu. Yer değiştirmişler adamla. O boşuyor yani. O oradan kaldı bana <laughs> aşkito lafı. Şimdi onu telefon açacaksın. Ne zaman gelirsin? Saat kaçta gelirsin? Biz çocuklarla beraber bekliyoruz. Bu işin en böyle damar noktası. Yani çocuklarla beraber bekliyoruz. Bu ne demek biliyor musun? Çocuklar da aç, ince siyaset bu. Çocuklara da yedirmedim. Çocuklar da yemeklerini yemediler, seni bekliyorlar. Yani adamın yapacak bir şey yok. Yok iş toplantısıymış, yok müşteriye gidecekmiş. Kendince bir değil, iki değil, üç değil. Kadın bekliyor. Saat 10'da gidiyor adam, 10'a kadar kadın bekliyor. Yemeğini yemiyor. O adam 10'da geldi. Bir sefer ben karnımı doyurdum dedi. İkinci sefer kadın yine aç. Yine yememiş, bekliyor. İkinci sefer ne yapacak? Adam çok affedersiniz. Dağdaki yamuk keresteyse yandı keten helva. Ama adam kereste değilse dağdaki hani yontulmamışlar vardır. Yontulmamışsa iş zor. Ama biraz yontulduysa kendi kendine düşünecek.